Evet gençler, son soru yarım kalmıştı. Onu bir tekrar edip diğer sorulara geçeceğim. Birkaç tane de örnek çözeceğim. Şimdi ne demiştik? Dik üçgende dik kenarlar birbirinin yüksekliği oluyordu. Yani on iki on altının yüksekliği, on altı da on ikiye ait yükseklik. Tabanı on iki seçersek yüksekliği kaç olacak? on altı. Alanını bulmak istersek üçgenin on iki çarpı on altı bölü ikiden alanımız kaç? doksan altı santimetre kare. Sonra şunu yapıyoruz. Bir de üçgenin alanını bulmak için bir taban daha elimizde var ve verilmeyen bir yükseklik var. Ama sonuçta aynı üçgenin alanını hesapladığımız için sonuç değişmeyecek. Yani yine alanın bize doksan altı gelmesi gerekiyordu. yirmi çarpı h bölü ikiden sonucun yine doksan altı gelmesi gerekiyordu. Tersine işlem yapıyorduk bu durumlarda. Ne yapıyoruz? doksan altıyı yani alanı iki ile çarpıyoruz. yüz doksan iki. Sonra yirmi çarpı h'ın yüz doksan ikiye eşit olduğunu bildiğimiz için yüz doksan ikiyi yirmiye bölmemiz gerekiyor. Ve sonucumuz buradan kaç olacak? dokuz nokta altı. dokuz tam onda altı santimetre yani. Şimdi diğer sorularımıza geçebiliriz. Evet, devam ediyoruz diğer soruda. Dik üçgen verilmiş yine bize. Taban olarak ister yediyi ister altıyı seçelim. Tabanımız yedi olsa yüksekliği kaç? Buna ait altı. Ne yapıyoruz? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Hemen taban yerine yedi, yükseklik yerine altı çarpıp ikiye bölmemiz lazım. kırk iki bölü ikiden sonucumuz kaç kapar? yirmi bir gelir. Kolay bir soruydu. Gençler, bunlar pratik alıştırma soruları. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Bu sefer geniş açılı bir üçgen verilmiş bize. Geniş açılı üçgende ne yapacağız? Yine bize bir taban, yüksekliği çarpıp ikiye bölmemiz gerekiyor. Tabanımız kaç? Şu dört santim. Yüksekliğimiz kaç? Buna ait altı santim. Yani şuradaki ikiyi bize aslında gereksiz vermişler. Kafamızı karıştırmak için vermişler. Bizim ona ihtiyacımız yok. Sonra taban dört, yükseklik altı çarpıp ikiye böleceğiz. altı kere dört yirmi dört bölü ikiden alanımız kaç gelir? on iki santimetre kare geliyor. Evet, kolay sorular ama bazı gereksiz bilgiler veriliyor bize sorularda. İhtiyacımız olmayan bilgileri kullanmıyoruz. Ve geldik sonraki sorumuza. Burada bize üçgen verilmiş birim kareli kağıt üzerinde. Bunun kenar uzunluklarını bizim hesaplamamızı ve yüksekliği bizim çizmemizi istiyor. Ne yapıyorduk? Yatay ya da dikey olan kısmı, burada dikey olan bir kenar var. Orayı taban olarak seçeceğiz. Çünkü uzunluğunu direkt bilebiliyoruz. bir, iki, üç birim. Tabanımız kaç? üç. Tabii buna yükseklik çizmemiz lazım. Ne yapacağız? Dıştan ineceğiz çünkü geniş açılı bir üçgen. Hemen bu kenarı uzatıyoruz aşağı doğru. Yüksekliğimizi karşı köşeden aşağıya indiğimizde yüksekliği oluşturduk. Ve sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört birimde yüksekliğimiz. Ne yapıyoruz? Tabanımız üç, yüksekliğimiz dört birim çarpıp ikiye böleceğiz. Bundan sonraki işlemimiz bu kadar. üç çarpı dört on iki. ikiye böldük. Alanımız kaç çıkacak? altı.
altı birim kare tabii ki. Çünkü bize santimetre, metre gibi bir uzunluk vermediğinde karelerin arasındaki uzaklığı birim kabul edip birim kare diye sorumuza devam ediyoruz. Ve geldik sıradaki sorumuza. Evet, şimdi bize iki tane yükseklik verilmiş. Geniş açılı bir üçgen olduğunu görüyoruz burada. Bir tanesi dıştan çizilmiş yüksekliğin hangi kenara ait? B C kenarına ait. Ve bize soruda şekilde gösterilmeyip de verilen bazı bilgiler var. Bunlara da dikkat ediyoruz. A C uzunluğunun on iki olduğunu söylemiş. Hemen şu A C uzunluğuna on iki yazdık. on iki santimetre. Bizden diyor ki A C kenarına ait yükseklik nedir? E, o yüksekliği bulabilmemiz için önce bize alan lazım. Çünkü tabanı biliyoruz, yüksekliğini bilmiyoruz. B D yüksekliğini istiyor bizden. Önce alanı bulmak için de B C kenarını ve ona ait yüksekliği kullanacağız. altı çarpı sekizden kırk sekiz bölü ikiden alanımız kaç gelir? Bölü ikiden yirmi dört santimetre kare gelirdi alanımız. Sonraki işlemimiz şu olacak. Taban on iki, yüksekliği bilmiyoruz. Oradan da alanın yirmi dört gelmesi gerekiyor. Yani on iki çarpı h bölü ikiden de sonucun yirmi dört gelmesi gerekiyordu. Ne yapacağız burada? Tersine işlem yapıyoruz. iki ile yirmi dördü çarpacağız. Çünkü ikiye bölmüştük biraz önce. iki ile çarptık yirmi dördü. Sonucumuz kaç? kırk sekiz. E, on iki ile neyi çarparsak kırk sekizi verir? Sorusunu bulmak için de kırk sekizi on ikiye böldük ve içinde tam tamına dört kere olacak. Yani B D uzunluğunun dört santimetre olması gerekiyor. Evet, şimdi gençler birkaç da örnek çözdük ve e, üçgende alan ve yükseklik konusunu tamamlamış oluyoruz. Konu anlatım kısmı bu kadar. Zor bir konu değil yine. Biraz pratik yapmamız gerekiyor. Mikro defter üzerinden hemen yapmaya başlayabilirsiniz. Üzerine sorularınız olduğunda bana atabilirsiniz de. Mikro defteri doldurmayı unutmayın. Konu değerlendirme testini ödev olarak zaten vereceğim. Tamamlarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.